İçeri girmeyi denedim, giremedim. Sıranın bir ucu burada, bir ucu tam burada. Buradan erkekler, buradan hanımefendiler Sakal Şerif'i ziyaret ediyor. Şöyle camiden bir tur atalım. Allah, Allah kabul etsin. Bana bağırdı o. Maşallah bakın. Burası konak. Hep millet dış yanlarda.
Bakalım yanında yok abi. Baksana yanında.
Sevgili takipçiler, burada ablalarımızın namaz kıldığı yer. Şuradan çıkalım. Bana deli gibi bakıyor herkes ya. Niye böyle oldu? Utandım yani şu an. Ah, kalabalığa bak. Buraya evvelsi araba sokarlardı. Bu sene sokmadılar. Bu araba ne diyeceğiniz onu ben de bilmiyorum. Ama o yüzden ferah. Kalabalık hengeme ucu ucuna devam ediyor. Sağlar sanatları. Merhaba. Sevgili takipçiler, size göstereyim dedim Sakal Şerif'e ama kusura bakma. Giremedik içeri. Hepinize hayırlı günler.